Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta benim 15. rütbeye yaklaşmış karakterlerimi 15. rütbe yapma mücadelesine vereceğiz. Önce savaşçılara bakalım. En yakın Barley, Colette, Ball, Penny, Jack. Jack'i 15. rütbe yapmıştım. Sprout, Shelly, Colt. Allah, ne oluyor? Colt, Nita, El Primo, Rosa, Poco, Mr. P, Dynamike, Carl, Brock, Jesse. Sanırım en yakın hep Barley. Barley'in de canı ve saldırısı çok iyi. Canı az olduğu için <laughs> sürekli canımız bitiyor. O yüzden pek oynamak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Ama artık işte 260'tan 300'e kadar yapmamız lazım. O yüzden tam 15. kupa yapabileceğimi düşünmüyorum. Eğer olmazsa 14. seviyeden başka bir karakteri 10. seviye yaparız. Rosa özellikle. Rosa tam 9. rütbede. Ne oluyor? İnternet mi gitti? Allah Allah. Açsana. Allah Allah. Hayır, çıkış kısmına da basamıyorum ya. Allah Allah. Neyse bir çıkalım. Yeniden girelim. Allah. Ne yazıyordu orada? Depolama alanın tükeniyor. Arkadaşlar bir saniye, ben şu fazla uygulamaları silip videoya geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, fazla uygulamaları silip yeniden geldim. Ve yarım saat sürdü işlem. Tabi ben durdurduğum için hiç belli olmadı. Allah, maça başlamış lan bizimkiler. Yeneceğiz neredeyse. Allah, tekte 1450 vuruyor Brock ya, neymiş o? Aa, bizde Edgar varmış. Tabi ben oynayamadığım için o boşlukta kazandık. Hiç oynamadan kazandım, ne kadar garip ya. 14 yaptık. Hem rütbe atladık hem de seviye atladık. Ne kadar ilginç. Tutturabildim. Benim yaptığım bazı şeyler var. Harita oluşturdular. Supercell ID'ye bir girelim.
Yo. Hep arkadaşlık isteği geliyor zaten. Benim YouTuber olduğum falan mı biliyorlar acaba? Ne yapıyorlar? Allah Allah. <clears throat> Ay yanlış yere girdim. Mesaj gelmiş. Ay. Bunlar bana arkadaş isteği mi gelmiş? Bana eklememi söylüyor. Eklememi söylüyor galiba. Hiçbirini eklemeyeceğim. Tanımıyorum. Şöyle. Hı, tamam. Harita oluşturucudan ben bazı şeyler yapmıştım. Sıcak bölge aman. <laughs> Aman sağladım zaten. Savaş topu yanlış. Savaş topu yanlış oynayalım. Dostluk savaşı. Ben botlarla oynadım için hep. Yani botlarla oynamak zorunda kalıyorum. Ne yapabilirim? Oha ya. Onlara Surge, bize Leon. Var ya Brawl Stars var ya. Var ya Brawl Stars. Ya Surge nedir abi ya? Surge. Neyse bizde yine Leon var. O da iyi bir şey de. Allah geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 geliyor Allah geliyor. Aha öldüm. Ya yedik oğlum, önü kapatın önü. Ya. Ben video devam ediyorum değil mi? Evet devam ediyormuş. Bir an çok korktum boşuna mı anlatıyorum diye. Ya yavaşlattı beni. Neyse yenildik. Evet. Bot 5 mi? Kaç tane bot var ya? Tüh. Ya. Onlar da Surge var. Haksızlıktı bana. Bir de sıcak bölge oynayalım. Kendi yaptım. Davet edecek kimse yok mu? Aa, varmış. Ya benim en sevmediğim şey oyun Brawl Stars oynarken rakip takımı kromatik veya destansı gelmesi, bize ender gelmesi. Çok sinirim bozuluyor sana. Oha! Şu an olduğu gibi. Uf ya. Ya bak Pam, Lou, Belle ya. Ay Belle. Allah dondurdu beni. Yamuk yapıyor. 60-60 gidiyormuş lan candan. Ya onlar 14'e biz 500. Benim şurada nöbet tutmam lazım artık. Abi iyi vurdun ama gitmedi be.
Ya sadece tek ben kaldım ya. Ben de 80-80 almayı da kessin şu. Allah al. Tam yerine koydum gerçekten Lu. Ya illa onlara destansı mı vereceksin ya? Allah Allah. Ya oraya da bir de şu koymuş ya. Botlar birbirini vuruyor. Ne kadar saçma. Allah. Sıyırdı. Hop. Hadi vur. Aa vallahi vurdu. Hadi herkes yüklensin. La öbür yerlere de yüklen. Aha bizim burası doldu, tamam. Allah kaç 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 kaç. Sıyırdı. Ay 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 Allah be. Hayır resmen %100 rekabet var. La onlar %73, biz daha %42'yiz. Oha. Biraz süreyi de hareket ettireyim ben ya. Hoppa zıpla diyor. Allah gelme gelme Pem gelme. Lan gelme diyorum, ne geliyorsun? Oy. Böyle tekte 1560 vuruyormuş ya. Evet 1560 vuruyormuş. Neyse kaybettik, çıkalım ya. Yenmemiz imkansızdı. Aa beni izliyorlarmış lan. Hazırım diyelim. Bakalım gelecek mi? Son ekranda. Hadi gözünün yağını yiyeyim. Hadi. Al. Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ki. Hadi gel. Allah gelmiş. Ya onlarda Stu var oha işte. En sevmediğim şey bu. Önümü göremedim bir anda. Ay, var ya. Gisav dikkat et. Ya sen o şeyle gelecektin ha buraya. Neydi ya? Grom. Heh, Grom'la gelecektin. Görselin Grom'sa Grom da vardır ha. Yani değil mi? O Grom'la gelecektin. Of. Hiç öyle gülme. Kaybedersek güldüğünü görürüz. Ama tabii kaybetmeyelim de yani. Kaybedelim demiyorum ben. Aha dondu burası, tamam hadi. Ben de. Ay dikkat. Yok istemez. Ben şu sıvı bıraktım. Şimdi sıvını da lütfen.
Ya bir kere kazansak günü olur zaten de ya. Ay. Ya nasıl bir takım geliyor ya rakip takımı? Tren. Bir Allah. Yüklendiler ya resmen. Hadi lan. Heh tamam. Onun 253 canla yaşamasını istemiyordum çünkü. Bizdenmiş. Sıvı bırakacağım. Hadi gelin. Aa geliyor. Sıvıyı bırakamadım ya. Ay kaybettik hadi. Hayırlı olsun. Ya abi kalp atıyor gibi sanki köşede. Evet. Tamam orası dolmuş, mecbur buradayız. Evet. Son yerleri de doldu dolacak. Var ya ben burada nöbet tutacağım ha. Gelmesinler ya. İnşallah onlara bir yararım olmuyordur da. Gelmeyin. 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 Sotu intikam alacağım bak sen. Hop hop. Hop hop hop. Tövbe. Bu şuraya hemen biraz şey dökelim gelmesinler. Eyvah kaybettik hadi şimdi. Hadi hadi hadi. Ya %76 ile kaybetmek de çok acı ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi nerede kalmıştık? Tamam bunu Barley'i deneyelim ya. Ne? Kabul edelim. Ya Griff mi seçtin gittin? Ya kromatin varsa kromatin seç. Yok artık. Bunlar ne lan bir sürü? Oha. Kaç tane ara? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Lan. Püf. En baştan sayalım en iyisi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 36. Ay 32, 36 ne? 32, 34, 36, 38, 40, 40, 42, 44. Allah Allah ya. 44. Sayamamaya başladım. 44, 46, 48, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78 tane var ya. Var ya bunlardan hangisini önersem acaba? Şu ikilik kodlamayı önerelim. Neyse. Oyna. Lan! Ya. Ya yanlışlıkla çıkalım ya. Yanlış girdim. Şu neredeydi o? Rosa. 9. rütbe arkadaşlar. Bir maç kazansam 10. rütbe olacak. Şu tek hesaplaşmada acayip iyi şey Rosa. Kalkalım şöyle. Haydi ya hak bismillah. İlk 5'e girsem oldu bitti de. İlk 5'e giremezsem olmuyor. Eksi yersem daha beter zorlaşır. Ya dakika bir gol bir ya. Şurada bir şey var, çok da şey değilmiş. Ya şu dükkana Edgar gelmiş. Elmasım yetmiyor. Hop. Bir de acayip ucuz elmasa gelmiş arkadaşlar, bir saniye. Oy oy. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar, 10. rütbe yaptım sonunda. Çok uğraştım. Sonra yaptım. Evet arkadaşlar, misafir geldi. Bir sonraki videoda görüşürüz.